Allah'ım ya. Yok acıymış, yok baharatlıymış.
Masadaki herkes üstüne geliyor. Başa çıkabilecek misin Simay?
Ben onların üstesinden gelirim dış ses. Sen merak etme.
Oh, ne güzel et koktu.
Sinem Hanım, ana yemeğin tadı için ne diyebilirim? Biraz kuru. Baharat dengesinde bir de eksiklik var sanki.
Kuru mu buldunuz? Belki de sizin damak zevkinize uygun değildir. Ben herkesin damak zevkine hitap edecek bir yemek yapmaya çalıştım.
Tabii ama baharat konusu biraz daha cömert olabilirdin. Yemekte bir eksiklik var gibi hissediyorum.
Her yemeğin de fazla baharatlı olması gerekmez ki Şeref Bey. Daha hafif, daha sofistike bir tat yakalamaya çalıştım.
Belki de ama bir ana yemekte o yoğunluğu beklerim ben. Özellikle böyle iddialı bir menüde.
İddialı olmak kötü bir şey mi? Sizin gibi klasik tatlara bağlı kalmaktansa farklı bir şey denemek istedim.
Tabii yenilik iyidir ama herkesin damak tadına hitap etmeyebilir. Yine de cesur bir deneme.
Teşekkür ederim ama cesaretin yanında biraz da anlayış gerekli sanırım.
Belki de ama yarışmadayız ve burada herkes kendi fikrini söyleme hakkına sahip.
Evet, herkesin fikri önemli. Ama unutmayalım, buradaki amacımız yemeği en objektif şekilde değerlendirmek.
Haklısınız Sinem Hanım ama eleştirilerin de biraz yapıcı olması gerekiyor.
Ben her zaman yapıcıyım. Sadece dürüstüm.
Dürüstlük bazen sınırları zorlayabilir.
Simay Hanım, Şeref Bey, lütfen devam edelim.
Simay Hanım, ana yemeğinizin sunumu gayet şık. Ama tadı biraz yavan geldi. Yani Urfa kebabıyla kıyaslayınca.
Urfa kebabıyla kıyaslamak mı? Urfa bambaşka bir yemek. Benim hazırladığımsa daha sofistike bir tat.
Tabii ki de öyle. Ama lezzet açısından beklediğimi bulamadım. Etin biraz kuru olduğunu düşünüyorum.
Kuru mu? Belki de siz etin daha fazla pişmiş olmasını tercih ediyorsunuzdur. Ama benim tarifim bu şekilde.
Yok, aslında çok pişmiş severim. Ama bu biraz fazla sert ve kuru.
Bu yemek geleneksel Türk mutfağının apayrı bir lezzet. Belki de alışık olmadığınız için böyle düşünüyorsunuz.
Olabilir ama ben de geleneksel tatlardan çok anlamam aslında. Yine de teşekkür ederim. Farklı bir deneyim oldu.
Evet, farklı bir deneyim olması için uğraştım zaten.
İlginç bir tartışma oldu. Herkesin farklı görüşleri var ve bu çeşitlilik yarışmamıza renk katıyor.
Evet, önemli olan deneyimi bunu paylaşıyor olmak.
Simay Hanım, ana yemeğiniz nasıl desem biraz hayal kırıklığı oldu. Özellikle etin sertliği ve yanındaki sosun uyumsuzluğu dikkatimi çekti.
Hayal kırıklığı mı? Belki de beklentileriniz biraz yüksekti Zekiye Seval Hanım.
Hayır, sadece iddialı bir menü beklediğim için beklentilerimi yükseltmiştim. Ama bu yemek gerçekten de iddialı değil.
Anladım. Ama bu yemek klasik Türk mutfağının dışında bir yorum. Belki de size fazla modern gelmiştir.
Modern mi? Ben iyi bir yemek tadı ararım. Moda peşinde koşmam.
Tabii ki ama yeniliklere açık olmak da önemli. Herkesin damak tadı farklıdır.
Polenta biraz ağıza gelmeli. Pütür pütür olmalı. Et desem kurumuş. Haklılar gayet de. Sos bir işe yaramamış.
Belki de senin alışık olduğun tatlardan farklı olduğu içindir.
Tartışmaları biraz yumuşatalım lütfen.
Tabii Sinem Hanım. Ama bu kadar iddialı bir menüde daha fazla özen beklerdim.
Özen, özen, özen. Daha ne bekliyorsunuz anlamadım ki.
Simay Hanım, etinizin pişme seviyesi biraz dengesiz gibi. Bir kısmı fazla pişmiş, diğer kısmı çiğ kalmış. Geçen benim yemeğimi eleştirirken işte böyle kendine güveniyordun.
Ben eleştirilerimde haklıydım Zühre Hanım.
Ama sizin yemeklerinizle benim yemeklerim arasında fark var.
Lezzet farkı mı yoksa kalite farkı mı orası tartışılır.
Bir de sebzelerden süs püs yapmışsınız. Gözümüzü boyayamazsınız Simay Hanım. Salatanız desem peynirlerin tüm suyu salatada. Çok mayhoş bir tat bırakmış.
Ben salatayı beğendim.
Bence de fresh olmuş.
Siz salatayı bile masaya getirmeyi unutan bir yarışmacı olarak çok konuşuyorsunuz.
O hata bir kerelikti. Ama senin yemeğin hep hatalı.
Hatalı mı? Bence siz kendi yemeklerinize bakmalısınız önce.
Hanımlar, lütfen bu kadar sertleşmeyelim.
Ben sadece düşündüklerimi söylüyorum Sinem Hanım.
Ben de eleştirileri ciddiye alıyorum ama haksız eleştirilere cevap vermem gerektiğini düşünüyorum.
Anladım ama şimdi tatlıya geçelim lütfen.
Simay Hanım et pişirmekten de anlamıyor. Bulmuş bir tane yabancı tarif, onu yapmaya çalışmış. Sosu ekşi bir şey. Patates püresi mi ne yapmış altına? Bak o fena değildi.
Ossobuco anladığım kadarıyla pek güzel değildi. Benim etim o kadar çok pişirmiş ki kurumuş, kuru kalmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, videolarımızı ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Yemekteyiz.